Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi videoyu başlattım sandım, başlamamış. Neyse. Şimdi başlattık, anında gördüm. Ne lan bu? Bizim paramız bu arkadaşlar. Bugün farklı bir arazideyiz. Çok uzak bir yere geldik arkadaşlar. Bir de motosikletle geldik. Arkadaşımın motorundan geldik, abimin. Orijinal abim değil de yani abi, yani bizden büyük. Bu işlerin de piridir kendisi. Onunla beraber geldik. Geçenki izlediğiniz son videodaki abim. He, o videoda şey vardı onda. Minelab Equinox 800 vardı. Bugün de onda G-Max 2 var. G-Max. Benimki gene Rutus alter 71 arkadaşlar. Bu Türk parası, bizim paramız 5 kuruş. At cebe. Araziye yeni geldik arkadaşlar. İzleyicilerimden bir tanesi de ayar mayar verdi ama sevmedim ayarını. Kendi ayarlarıma geri döndüm kardeşim. <laughs> Yani alışmak lazım yani. <clears throat> Ben daha cihaza alışmadım. Hemen sen bana profesyonel ayarlar veriyorsun, dur. İleride isteriz onları, yaparız. Kafam karışmasın. Bir bakacağız, gezeceğiz buraları. İnşallah dedikleri gibi vardır yani buralar. <coughs> Bak artı 10, 15, eksi 6 dedi. Çok oynak bir. Bu tarafta da net vuruyor da çok sayısal rakamlar değişiyor. Büyük bir ihtimal güncel bir atık karışık şey var üstünde olabilir yani. Ne diyorlar? Karışık metal. Bakayım neymiş o ya. Şöyle yapayım. Ne yaptım ben onu? Allah Allah. Buraya atmış olamam arkadaşlar. Burası başka bir yer. Harbiden nereye gitti lan o?
Onu bulmam lazım ha. Tamam abi geliyorum. Arkadaşlar kamerayı kapatayım. Abi bir şeyler diyor. Dört taraftan iyi gösteriyor bakalım. O aşağıdaki sinyali bulamadım arkadaşlar. Ne oldu ne etti bilmiyorum. Gitti yani, bulamadım. Fazla da uğraşmak istemedim. Yukarı çıkmak istedim. Roma mı ya? Yok. Antik Yunan. Nasıl bakayım? Pil arkası arkadaşlar. Devam. Vallahi dört taraftan güzel veriyor bu da. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, araziden gerçekten çok atık çıkıyor. Yaşantı var ama tuğla kiremit falan var. Daha yarım saat falan oldu. Teneke. Bak pulsa gibi çalışma sistemi şu. Nerede o? Bakın. İlla sallamaya gerek yok yani cihaz arkadaşlar. O özelliği hoşuma gidiyor. Ama para çıkmıyor. Cihaz eğlenceli. Gerçekten eğlenceli. Şimdi ben şey yapacağım. G-Max 2'nin arkasından geleceğim arkadaşlar. Bakayım. Onun atladığı, benim yakaladığım bir şey var mı? Karşılaştırırız. Bir şeyler yaparız. Tabi. Aha bu ne? Ayağımızı attık oraya neyse. Artı 85. Artı 73, 38 diyor. Bakalım beyler. Harbiden de bakalım yani. Bayağı da derin oldu. Yalan yok. Bakayım.
Hala orada gösteriyor ya. Biraz daha geniş kazmamız lazım. Ha. Demire döndü beyler. Bir 40 santimden sonra demire vurdu. Şurada bak. Hala bu tarafa zorluyor kendini. Ha. Şöyle bakacağım. Merak ettim ya, tamam demir de. Bu bayağı indirdi bizi aşağı ama. Ya yok artık ya. Acaba ne bu ya? Bayağı oldu beyler derinliği. Ama hala çıkaramadık. Alttan tuğla kiremit parçaları çıkmaya devam ediyor. Ya bıraksam mı, ne yapsam? Şunu açacağım ama bilmiyorum. Ben şu derinlikle bize ne kazdırdı bu? Aha da pointer'ın boyu. Bu demir galiba. Aynen. Demire kazdık ama bu derinlikten hiçbir cihaz bunun net ayrımını alamaz. Siz de görün beyler. Bizde yalan yok. Yoruldukça sesim kısılıyor. Farkında mısınız? Hadi yavrum, yanımıza suyu da almamışız. Burayı kapatması da uzun sürecek. Ha, bir hata yaptım. Oraya bir daha bakabilirdim aslında. Olur mu olur yani. Ha.
Rüzgar esiyor. Güzel sinyaller bulacağım size arkadaşlar inşallah. Ver bakayım.
Albay.
Arkadaşlar.
Usta bulduk da.
Yok. G-Max 2 buldu bunu. Bizde öyle bir şey olmaz abi. Nereye yapıyorsun? G-Max 2 bir tane güzel taşlı yüzük buldu.
Güneşe tut da parlasın.
Çok güzel. Ben bir resimliyim. Yanımdaki abi buldu bunu G-Max'la. Tamam. Adı, onun adı Bahtsız Bedevi arkadaşlar. Adımı soyadımı ver de tam olsun diyor. Fotoğrafını çekeceğim. Ya bu kamerada bugün arkadaşlar şaka maka gerçekten sorun var. Kendi kendini kapatıyor, ses veriyor, oradan anlıyorum. Allah'tan ses veriyor kapanırken. Para çıkıyor araziden. Çok değişik metaller, tuğlalar, bir şeyler de çıkıyor. Eğlenceli bir arazi. Ama geç geldik buraya. Keşke erken geleydik. Aha. Allah'ım inşallah bizim paramız olmasın ya Rabbi. İnşallah olmasın. Bu ne lan? Bizim paramız mı? Arkadaşlar şöyle bir para. Hemen bulaşık teliyle bir kurcalayalım şunu. Lan oğlum inşallah bizim paramız değildir ya. 50 kuruş falan değildir inşallah. Yani ne eskiye benziyor ne yeniye. Ama yan hatları çok keskin. Bizimkine de benziyor olabilir bizim döneme. Bizim paramız arkadaşlar. Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk Paşa'mızın resmi şeyi çıktı, portresi. Tüh ya. Türkiye Cumhuriyeti. Vallahi Roma sandım beyler. Yani şu tarafta ilk başta kabartma olmasaydı, yani toprak oraya birikmiş, yoğunlaşmış. 5000 lira. 5000 lira 1954. Ben de heyecanlandım, görüyor musunuz? G-Max 2 gene o yüzük bulduğu yerlerde uğraşıyor. Oradan daha o ayrılmaz. Ben de buralara bakacağım. Arkadaşlar yalan yok, abi böyleydi para. Ses verdi. Vallahi toprağın üstündeydi beyler. Dediğim gibi bizde her şey neyse o İslami para. Bizim paramız. Atalarımızın, ecdatlarımızın parası ama şey olmuş yani, saban çift sürerken yamulmuş para.
İnşallah rüzgar sizi rahatsız etmiyordur. Ben hemen kısaca resmini çekeyim, kapatayım arkadaşlar şunu. Arkadaşlar ayda yılda güzel bir yere denk geldik. O da rüzgar müsaade etmiyor gördüğünüz gibi. Çekemiyorum arkadaşlar video. Lütfen anlayışla karşılayın. Bakın şunları buldum. Bölge güzel ama rüzgar çok rahatsız ediyor. Farkındayım. Şu Bizans. Bunlar İslami arkadaşlar. Şunlar da bizim Cumhuriyet döneminin parası. Yani bölge güzel. Rüzgardan dolayı arkadaşlar çekemiyorum. İnşallah rüzgar diner de güzel bir video çıkar ortaya. Artık editleyip kesip birleştirip bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Yani size sohbet ede ede arama istiyorum. Siz de şöyle gezerken görün istiyorum. Makinenin verdiği tepkiyi falan. Ama ha işte rüzgar çok şey yapıyor arkadaşlar. Yani ben bu şekilde video çeksem şu anda bu videoyu bu şekilde çeksem çoğunuz izlemezsiniz arkadaşlar. Kulağınızın dibinde bir rüzgar sesi. Şahsen ben çok rahatsız oluyorum kendi videomu izlerken bile. Buna bir çözüm bulamadık. Neyse arkadaşlar, rüzgarsız ve güzel bir sinyalde görüşürüz inşallah. Şöyle rüzgarı arkama aldım ama inşallah sizi etkilemiyordur arkadaşlar. Yoksa video çekemeyeceğim. Çekemiyorum da yani. Daha hiç eksiye düşmedi. Ha inşallah dandik bir şey değildir ya. Hadi yavrum. Para İslami arkadaşlar. Bunu da atayım cebime. Para bölümü nerede? Burada. Çan da var arkadaşlar. Koyun çanı. Ya bayağı güzel, eğlenceli bir arazi ama gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapayım? Rüzgar müsaade etmeyecek galiba. Olduğu kadar idare. Hiç lafı cümle uzatmadan vurkaç taktiğiyle hemen metali buradan çıkartıp yallah. Hala içeride gösteriyor. Ve ben bir şey gördüm. Roma dönemine ait pil arkası arkadaşlar. Hemen kapatıyorum.
Musluk. Hah, bir musluğumuz eksikti. Şey bana. Hemen bu tarladan çıkıyorum. Arkadaşlar bir para daha çıktı. Ya çok para buldum da. İslami. Bizans. Ya arkadaşlar bayağı var para ama gerçekten rüzgar şuralarda fazlaydı. Biraz müsaade etti de şu kaydı çekiyorum şu anda. Bakın arkadaşlar. Yani bayağı bir şey var. Arkadaş aşağılarda, ben de aşağılara ineceğim. Aşağılara indikçe rüzgar azalıyor. Belki başka bir dönem yakalarız. Şu anda buralar hep İslami çıkıyor arkadaşlar. Bir tane Bizans çıktı. Bir de o yüzük var. %90 o yüzükte İslami. Arkadaşlar ben çok üşüdüm. Bir de hava kararacak şimdi. Şeye gidiyorum ben. Oh. Motoru bıraktığımız yere, çantaların yanına üstümü başımı giyip tekrardan kalın şeyler giyeceğim. Öyle yukarı geleceğim arkadaşlar geri. İki arkadaş daha geldi. Birinde GPX 5000 var. Diğerisinde Golden Max 1 artı var. 3 tane, 4 tane farklı cihaz arazideyiz şimdi. Yalnız hep İslami çıkıyor. Öbür arkadaşlar bir şeyler buldu mu bilmiyorum. Kesin bulmuşlardır da farklı döneme ait bir şeyler buldular mı bilmiyorum. Yukarıdalar onlar şimdi. Ben hemen inip montumu falan giyeceğim arkadaşlar. Orada bulduklarımı göstereceğim. Ve videoyu sonlandıracağım. Hava serin arkadaşlar. Üşütmemek lazım. Zaten hastayım. Hiç gerek yok. Arkadaşlar kamerayı kapatmıştım ama geri aldım. Niye? Şu rüzgar dindi hem biraz. Hem sohbet edebiliriz hem de bu tarlada bayağı bir sinyal çok. Bir de hava kararmasına daha var. Niye kamerayı kapatayım ki, değil mi arkadaşlar? Güzel bir şeyler çıkar. Göstermiş oluruz. Haberiniz olsun yani arkadaşlar. <laughs> Kamerayı geri aldım çünkü rüzgar dindi çok şükür. Yoksa sıkıntı. Güzel bir sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Artı 73 dört taraftan da net vuruyor. Aşağı tarafa dönemiyorum. Çünkü araçlar falan görünüyor arkadaşlarımın. Yani artılayamadım arkadaşlar adam gibi. Allah Allah. Buradan 75-76. Buradan da eksi verdi. Niye öyle oldu? Çok güzel netti. İyi bir sinyaldi. Ne oldu? Hep bozdu.
Bak şu pulsa gibi çalışması var ya. Onu da kapatsam mı acaba ya? Ama iyi bir detay. Siz beğenmeyebilirsiniz ilk başta ama iyi bir şey o. Aha. Arkadaşlar. İlk önce şuradaki değerli metali bir alayım. Bak pointer'ı da bıraktım, görüyor musun aşağıda? Aklım çıktı vallahi arkadaşlar. O çok net bir sinyaldi. Sonra bozunca korktum. Arkadaşlar, tapınaklı Roma. Kim? Bilmiyorum. Augustus mu? Şöyle resmini çekeyim de evde güzelce temizlerim. İnşallah el yüzü düzgün çıkar. Hep İslam, hep İslam nereye kadardı? Şöyle bir tane Roma buldum arkadaşlar. Tapınaklı diyoruz biz buna. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Orada bir sinyal daha var. Kafamı karıştırdı. Korkuttu da beni çünkü makine çok temiz ses veriyordu. ID'de hiç oynama bile yoktu arkadaşlar. Sonra ne oldu? Oha. Tüfek namlusu gibi bir şey çıktı. Arkadaşlar aşağıya bizim öbür arkadaşlar birikti. Herhalde kokuyu aldılar. Kapatıyorum ben. Arkadaşlar hava kararıyor. Yanımdaki abim de gidek diyor. Gideceğiz. Ama ben buraya motorum yapılsın. Çok geleceğim. Çünkü para çok çıkıyor ama dönemini yakalamak lazım. Yukarılar İslamiydi. Buradan da bir tane Roma aldık. Daha da yok bir şey. Yani şu arka taraflara da gitmeyi istiyorum da zaman kalmadı. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bunu Tektekçi TV'ye gönderecektim. Aziz Allah Celle Celaluhu. Vazgeçtim. Tektekçiye 540'ı gönderiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanka buradan haberin olsun, 540'ı göndereceğim sana.